Hanımlar merhaba, yaz aylarının gözdesi olacak, sezon gözdesi olacak harika bir içli dışlı kap tunik tanıtacağım sizlere. Kabımızın kumaşı şal kumaşından, e, özel caz kumaştır. E, böyle efil efil yaz aylarında kesinlikle terletme yakma yapmayacak bir kumaş. İçinde uzun kollu iç badimiz de mevcut. Takım olarak satıyoruz ve bir de güzel haberim var. Şalımız da yine caz kumaştır ve takıma dahildir, hediyemizdir hanımlar. Renk seçeneklerim indigo mavisi, yine onun şalı da mevcut. Ekru, ekru şal ve içlik. Üçlü takım çok cazip fiyata. Bu takımı kaçırmayın hanımlar. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.